Bu videoda da sizlere yeni aldığım spin çantamı tanıtmak istiyorum. Ben alırken araştırdığımda bununla ilgili sadece bir short video vardı. Onda da hangi rapala kutularının hangi şekilde sığacağıyla ilgili bir bilgi bulamadım. Satıcıya sormak zorunda kaldım. Arkadaşlara sormak zorunda kaldım. İşte büyük Kendo'nun rapala kutusu sığıyor mu, sığmıyor mu, kaç tane alıyor diye. Şimdi onlarla ilgili belki bu çantayı satın almak isteyecek olanlara bir rehber olarak bir video çekmek istedim. Şimdi ben de Kendo'nun o ikili çantası vardı, biliyorsunuz, görmüşsünüzdür videolarda. Artık o yetmemeye başladı. Çünkü artık sahteler falan hani çok artmaya başladı. İşte deniz için ayrı, iki tane, göl için ayrı, işte levrek için ayrı, LRF'ler için ayrı bir kutu artık. Şimdi ne oluyordu? Bir denize gittiğim zaman, lüfere gittiğim zaman lüfer takımlarımı koyuyordum. Levrek takımlarını koymaya yerim olmuyordu. Böyle büyütme ihtiyacı hissettim. Onu da araştırma yaparken Fujin'de karar kıldım. Birkaç çanta baktım mağazalardan falan, içime sinmedi. Bunun da şeklini falan beğendim. Bir de hani malzeme kalitesi falan fena değildi. Ondan sonra bunu almak istedim ama dediğim gibi kafamdaki soru işareti şeydi, yani şu büyük kendo rapala kutuları, şu da küçük Kendo'nun rapala kutusu, şu 27 santimlik olan, şu herhalde 17 santimlik olan. Bu sığıyor mu diye merak ediyordum. Bu sığıyormuş. Yani şu şekilde çok rahat bir şekilde şöyle mesela tam olarak tam buna göre yapılmış. İçine oturuyor. Diklemesine de sığıyor. Yani şöyle koyduğum zaman da, yanlamasına koyduğum zaman da tam böyle çantaya sıfırlama geliyor. Bundan 4 tane koyulabiliyor. Böyle mesela koyduğum zaman da 4 tane koyulabiliyor. Bunun içine mesela şu küçük 17'lik rapala kutusunu koyduktan sonra mesela şu şekilde bir silikon kutusunu da yanına iliştirebiliyorsun. Ya da ne bileyim, benim vibrasyon kutum, bunlara şu şekilde dizebilirim. Şöyle koyabilirim. Gayet yeterli. Yani 4 tane büyük rapala kutusu alabiliyorsunuz yanınıza. Bu zaten yeterli. Yani kaç tane rapala götüreceksiniz bir ava? Bu yetiyor. Yalnız Yan gözleri gayet güzel. Fermuarların üstüne de şöyle tutma yeri yapmışlar. Benim kendo spin kutusunda, spin çantamda yaşadığım sıkıntı şeydi. Bir zaman sonra tuzlanma sebebiyle bu fermuarların şu demir kısımları artık eridi, çürüdü. Tık diye koptu yerlerinden. Bakalım bu ne kadar dayanacak. Şurada bir tane gözü var. Gayet yeterli. İşte toplarım, iğnelerim, işte liderlerim falan, bunları buraya koydum. Şöyle de bir tane benim su şişesi tutacağım var. Bunu da AliExpress'ten almıştım zamanında. Normal pet şişenin tık diye altından buradan sallanıyor. Önünde bir tane büyük gözü var. Şu şekilde göstereyim. Bunlara penselerim, gripperlarım, bunlar çok rahat sığıyor. Şu makaslarım, bezlerim falan gayet boyutu büyük. Bu tarafta başka gözü yok. Yine bu tarafta da bir gözü var. Bunda da yine işte klipslerim, çakmaklarım vesaire, bunları yerleştiriyorum içine. Ondan sonra çantanın tek kötü tarafı, hoşuma gitmeyen tarafı şu omuz askılığına bir tane yumuşatıcı bir şey koymamışlar. Yani şunu omuzuma taktığım zaman şu omuzları bir zaman sonra çok acıtacaktır. Tek kötü tarafı da o. Yani şu kapağını kapatayım. Şu şekilde takıyorum bunu mesela. Şu şekilde geçiriyorum. Yani şu taraflarına bir tane şöyle omuz yumuşatıcı bir şey koysalarmış mükemmel olacakmış. Başka da bir eksiği gediği yok. Bakalım, daha yeni aldık. Kullanmaya yeni başladık. Bir ay oluyor hemen hemen. Bakalım inşallah memnun kalır. Şu ana kadar gayet güzel. Ha, bir de şöyle bir özelliği var. Onu da söylemeyi unuttum. Bunun üstünde de şöyle lastikli bir alanı var. Mesela şu boyutta bir kutu. Yani yaklaşık olarak benim bir karışım 25 santim falan geliyor. Yine bir 27 santim uzunluğu var. Hemen hemen 27 yoksa bile bir 25'i var rahat. Bunun da mesela şöyle şuradan sokuşturup şu şekilde çantanın üstünde bunu kullanabiliyorum. Bu da artısı. Bence gayet kullanışlı, güzel bir çanta. Öteki kendi odada şöyle tutma yeri yoktu. O sıkıntı yaratıyordu. İlla omuz askılığından tutmak zorunda kalıyordum. Bu şekilde kullanışlı bir çanta. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka inceleme videolarında görüşmek üzere. Allah'a emanet.